90 artı 4. Oscar Romero.
Sağ atacak.
Oscar Romero
Ya bomboş.
Sağ.
gol!
Şey Onur mu oynuyor?
Gedson sık sık aralara kaçarak pas istiyor.
Hı hı.
İkinci yarıda. Şenol Efendi'nin şeyi oluyor işte ya. Onlar ikinci yarıda maç kurtarsın diye bekletiyor onları.
Gedson Fernandes'in Abubakar ve Muleka'ya yakın oynadı. Masuaku'dan tek top Gedson'a. Jetson süratli. Jetson ceza sahasına girmek isterken yerde kaldı.
Bak Jetson.
Faul ve sarı kart.
Çok hızlı abi adam ya. Çok hızlı bir çocuk ya. Ceylan gibi bacakları.
Serkan 11. işaret verildi. Hacı Ahmetoviç yaptı ortayı. Kafa gol!
Golle başladık.
Omar Colley.
Golle başladı.
Omar Koli!
Ama gelirken dedim gol olacak.
12.
Daha top gelirken belliydi.
dakikada öne geçiriyor Beşiktaş'ı Koli.
Top gelirken belliydi ha.
Omar Colley ya.
Gol, gol diye bağıramadık ya.
Hacı Ahmetoviç serbest vuruşu kullandı.
Nasıl orta açtı acaba ya.
Helal olsun.
Tam kafasına ya.
Bomboş kaldı kale sahasında yükseldi kafayı vurdu golünü attı Koli.
Arkadan mı geldi bak. Top şuraya geçince gol dedim bu. Ama uzun abi zaten.
Bir duran top organizasyonu.
Bir de zıplıyor. Hem uzun hem zıplıyor.
Demarke vaziyette Koli.
Bak oraya gelmiş.
Bu kafa vuruşu top ağlarda.
Bu kafa değil ki. Kafa değil ki abi.
Büyük bir sevinç yaşandı. Beşiktaş kulübesinde gol sonrası tribünlerde olduğu gibi.
Om, omzuyla vurmuş ya. Abi tribünlerin yarısı boş ya karşı taraf. Pahalı biletler herhalde. Wellington mu?
Erdem'den Rasul ön alan baskısı
Hı hı. Karşıda.
Bizim Wellington.
bu baskıyı kırdı Pendiksporlu oyuncular.
Kaptan hatta.
Allah Allah. Bak gör orada hata yapmaz ha.
Sequeira, Halil anlaşamadı Sequeira ile devam
Bence gol de atar.
Beni niye bıraktınız diye atabilir ha.
edeceğini düşünmüştü. Sequeira hareketsiz kaldı.
Durumu çok iyi. Bir de bir arada oynamış adamlar.
Pendikspor Masuaku onun ortası sekti top Salih son anda Sequeira ayak koydu.
Al. Al. Al.
Serkan uzaklaştıramadı. Top yine onda Serkan. Diaby çıkmaya çalışıyor.
Diaby de bizdeki Diaby bu arada. O da.
He o da bizden.
Pendikspor Hacı Ahmet Onur topu taşıdı. Onur'dan pas. Gedson'a. Jetson içeride. Gedson Fernandes şık hareketler. Jetson!
Allah seni be!
Dışarıda.
Ya şunların sonu ne olur ya?
Jetson son bir müdahale var korner. Dar alanda ince işçilik ama top dışarı çıktı.
Oğlum atacaktı ya. Az daha atıyordu.
Ama bunların sonu gol olur ya. Gerek yok ilkinde vursa.
Mert'ten Onur'a olağanüstü bir top.
Ben burada Masuaku'ya gelecek. Gelişine vuracak sandım. Kule kaymış. İyi ki gel bırakmamış geride.
Sonrasında Gedson'un yaptıkları şu trafikte, şu kalabalıkta çok klas.
Hepsini geçiyoruz la. Ya of.
Güzel.
Abubakar. Topuk pası Gedson'a.
Öf.
Gedson Fernandes. Ondan Rosier. Hücuma katıldı Rosier.
Güzel bir orta oğlum hadi lan.
Rosier yaptı ortayı. Muleka kaleci Erdem çıkardı.
Abi Muleka.
Nasıl kafa ya?
İkinci golü izin vermiyor Erdem.
Abi orada göğüsüne falan da alırdı bu arada.
Masuaku kazandı topu Beşiktaş yine geliyor.
Kimse yoktu.
Masuaku son çizgi çevirmek istedi olmadı korner.
Masuaku önce versin Abubakar'a.
Masuaku çek.
O baskıyı kırdı pasını da verdi Abubakar'a. Abubakar önemli bir müdahale Wellington.
Ya Abubakar önüne yuvarla işte. Ayağınla yuvarla bitsin ya. Bomboş herif gidiyor ya.
Onur savunma arkasına sarkmıştı.
Ya ne yapacaksın? Geçmeye mi çalışıyorsun? Yuvarla ya tek top ya.
Wellington o pasın geçmesine Rosier. Rosier iyi bir orta gelmiyor.
Rozi'ye bak ya.
Out.
Ortaya bak. Kafayı yersin ya.
Abi hiç mi antrenmanda orta çalışmıyorsun ya? Nasıl olur ya?
İyi paslaşmalar. Şimdi Hacı Ahmetoviç bekletmeden yaptı ortasını.
Aç, aç hacı.
Muleka üstten dışarıya.
Lan. Arkadaki daha iyiydi ya.
Çok rahat Mert.
Nasıl, nasıl böyle?
Kim çıkacak harbi ya?
Biri Muleka'da, ikinci kim? Hacı Ahmetoviç mu alacak yoksa?
Mert Günok. Muleka'ya harika bir top.
Hiçbir şey yapamaz.
Adrese teslim top yine Mert'ten. Muleka bekledi. Muleka yaptı ortayı. Abubakar kaleci Erdem çıkardı.
As! Nasıl çıkardı ya?
Abubakar'ın şutu Erdem'in kurtarışı.
Üstüne
İki pasla pozisyona girdi Beşiktaş.
Mert asist yapacak harbi ya.
Mert'ten Muleka. Muleka'dan Abubakar. Onun şutu Erdem'in kurtarışı. Gökcan. Eze.
Muleka ile On- Onur alamaz.
MK Eze.
Hacı Ahmetoviç mu alacak ya?
Yerden pas.
Rozier'i alır belki.
Salih. Yine yerinde müdahale Beşiktaş takımı adına.
Bence de Onur geri çekecek. Tamam. Rozi'yi alacak. Onur, Rozi de iyi değil zaten. Onur geri çekecek.
Pendikspor'da da birazdan Hasan Rashica. Milot Rashica pas Onur'a. Onur Bulut ondan Abubakar. Vincent Abubakar savunmadan seken top dışarıda korner.
Ah! Fake atsan oğlum ya.
Gökcan çıkıyor. Köşe vuruşu şimdi kullanıldı. Kafa ve gol!
Omar Colley attı yine ya.
Gol! Ne?
Omar!
Topun dışarıdan oyun alanına döndüğünü işaret etti.
Olsun.
Oğlum gel gol değil.
Dışarıdan mı?
Yardımcısının uyarısıyla Kadir Sağlam.
Tek başına orada.
Kimse gelmedi zaten. Nasıl dışarı?
Şu anda
Gel şuraya gol değil ya.
Dur bakalım.
gol müziği çalınıyor.
Kenardan görünüyor mu?
Dolmabahçe'de topun dışarıdan oyun alanına
Nasıl dışarı abi?
Abi onu anlayamayız ki.
geldiğini işaret etti.
Teknoloji yok mu abi?
Yardımcısının uyarısıyla Kadir Sağlam
Hani?
Yok abi. Nasıl anladık tam, topun tam çıktığını?
hatırlatalım.
E bu buradan çıkmıyor.
Bekleyin diyor şimdi Kadir Sağlam.
Onu nasıl ölçecekler ki abi?
Çizgi işaretini de böyle yaptı.
Abi işte sol
O kadar dışarıda değil ki ya.
Yine Colley sahnedeydi.
taraftan sağlak bir adamın orta açması lazım. Sol ayaklı bir açınca böyle gidiyor.
Ama çok fazla almadı ki öyle top.
Bence de almadı.
Karar bekleniyor.
Bence içeride.
Abi Premier Lig Premier Lig'de hemen geliyor kamera böyle.
Kale vuruşuyla başladı oyun.
Topu gösteriyor. Çizgiyi gösteriyor. Çıkmış mı çıkmamış mı herkes anlıyor.
Rasul.
Bir daha orada yapmadı. Anladı herhalde eşek değil ya. Allah Allah.
Rashica kafayla çevirdi. Oxlade Chamberlain. Oxlade Chamberlain ceza sahasında Oxlade Chamberlain kaleci Erdem.
Abi demin ne güzel pozisyondu ya.
Ne oldu anlayamıyorum ki ya.
Oxlade Chamberlain ilk maçında gole yaklaştı.
Niye vurmadı? Hayır niye vurmadı ya?
Hangisinde abi?
İlk pozisyonda bak. Tam bak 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 şuna
Rashica da asist yapıyordu.
Burada Rashica'dan pas.
bak şimdi bak. Hop tam voley oturacaktı ya.
Oxlade Chamberlain
He ya. Şöyle mesela bu.
O tam ayağına oturuyordu.
onun vuruşu ayağıyla önledi golü Erdem.
Şurada.
Ya abi nereye almaya çalışıyorsun ya? Ne güzel voley oturdu tam ulan vuracak dedim ne güzel ya.
Masuaku.
Orada zıplayıp bile vurulurdu ha.
Gene Masuaku atıyor abi.
Yine Masuaku atıyor. Yine dışarıdan delik gelecek abi işte anlamıyorsunuz mu ya?
Duran. Dakika 87. İyi pas Serkan'a.
Bak geldi ha.
Serkan yerden oynuyor. Son anda Omar Colley.
İlla yiyeceğiz abi illa yiyeceğiz ya.
Colley ve korner.
Abi Pendik'te de puan kaybetmeyelim ya.
Takım bir akıllanmadı.
Gerideki
Sol tarafa geçti Rashica. Kanat değiştirdi.
Rebic'le.
Oscar Romero. Thuram ceza sahasında.
Penaltı.
Thuram.
Allah penaltı korktum ya.
İtirazlar var.
Penaltı değil mi?
Top dışarıda karar out.
Bakacak. Çelmeyi taktıysa gitti.
Yerde kalmıştı Thuram.
Bence taktı gibi sanki.
Bence de taktı gibi. Thuram da hemen kalktı ama.
Pendikspor Kulübesi ayaklandı.
Ha yok.
Penaltı.
Kendi takmış. Yok yok. O herif bir şey yapmıyor ki. Kendi ona getirip vuruyor.
Elini cebine götürdü Kadir Sağlam. İşte pozisyon
Takıyor iyi de bana.
kulübeye doğru
O bir şey yapmıyor ki gelip dizine çarpıyor abi.
Ama Thuram topu kurtarıyor orada.
ilerledi.
Dizini getiriyor ama ona getirip çarpıyor. Bak şimdi.
İkinize de diyor.
Kulübeden birkaç isim
İzle diyor.
kart gördü sevgili seyirciler. En az 4 dakika işareti geliyor.
Bir sarı daha görecek.
Ya siktir ya izlemeye gidersin bu.
Ben dedim sana.
Bekleyin dedi Kadir Sağlam.
Adam bir şey yapmıyor ya. Yok abi molek adam hiçbir hareketi yok ya. Ayağı normal ya. Adamın ayağı normal.
İşte
O gelip üstüne geliyor onun.
Osman Özköylü'nün itirazı
Evet.
bekletiyor Kadir Sağlam.
İkinciyi atacaksın abi.
Yok abi penaltılık bir şey. Ayağını uzatmıyor ki ya. Ayağını uzatmıyor bir şey yapmıyor ya.
Oyuncuları uzaklaştırdı yanından.
Ayağını uzatmıyor ki öyle. Ayağına uzatsa takılsa yok abi.
Karar bekleniyor.
Ama Thuram çalım atıyor orada bile. Geçti yani onu.
Top zaten gitti de. Masuaku onun bir Masuaku'nun ona bir hareketi yok.
Riva'daki VAR merkezinde pozisyon kontrol ediliyor.
Hadi oğlum ne izlediniz ya?
Ve maçın hakemi Kadir Sağlam'a
Ha.
Siktir ya ne penaltısı var bir şey yok burada ya.
pozisyonu izlemesi tavsiye edildi.
Baba nasıl yok sende ya?
Abi ayağını takmıyor o gelip bak o gelip ona şey yapıyor ya.
Riva'daki VAR merkezinden pozisyonu izlemesi tavsiye edildi.
Gel bak nasıl penaltı çıkarıyorsun. Ya böyle bir şey değil abi ya.
Şimdi pozisyonu izliyor Kadir Sağlam.
Ne yaptı Masuaku? O onun dizine vuruyor abi bak.
Pozisyon tekrar tekrar ekrana geliyor.
Masuaku ayağını attı duruyor bak ona getirip vuruyor. Masuaku vurmuyor bak ayağını attı bıraktı Masuaku.
E o da düz gidecek.
İşte pozisyon. Müdahale var mı yok mu içeride mi
Ya penaltı ile ilgisi yok ya.
İçeride mi ya?
dışarıda mı birçok şeye bakıldı.
Dışarıdadır belki. Penaltı.
Ve Kadir Sağlam beyaz noktaya gidiyor.
Ne dedim sana? Penaltı dedim. Belki Mert
Şimdi
Pozisyonu izledi maçın
çıkarır.
bok yediniz işte yani.
hakemi Kadir Sağlam.
Şimdi bok yediniz. 90 dakika bir tane gol atamadınız ya.
Sonrasında beyaz noktayı işaret etti. Bu kez Beşiktaşlı oyuncuların itirazı.
Abi ya of.
Geri zekalılar. Şimdi oyunu bak şimdi bak golden sonra nasıl top oynayacaklar beyinsizler.
Penaltı kazanıyor son bölümde Pendikspor.
Ya maç mı kaldı bitti.
Bitti tabii ki maçta.
Pendikspor'la berabere kaldı.
İzlersin yani. İzle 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 Şenol Efendi izle. Abi herif bir hamle yapmıyor aslında ya.
İşte pozisyon Thuram Masuaku.
Ona ayağını uzatma yok bir şey yok ya. Bak o topa uzatıyor duruyor o gelip ona çarpıyor ya. Ne yapsın ya?
Pozisyonun içindeki isimler.
Ne yapsın abi herif ya? Böyle penaltı olur mu ya? Ama dondurursa penaltı gibi duruyor.
Topu aldı Oscar Romero.
Oscar Romero atar ya.
Oscar Romero. Paraguaylı topun başında.
Hadi Mert ya. İki tane güzel pas attı Mert.
Büyük bir uğultu.
Bugün.
Mert kalesinde dikkatli.
Bir de tuttu mu?
90 artı 4. Oscar Romero.
Sağ atacak.
Oscar Romero
Ya bu böyle gol
Sağ
gol!
mü olur ya?
90 artı 4
Sağ atacak dedim.
Yumuşacık gol atıyor herif ya.
1-1. Pendikspor beraberlik golü buldu. Oscar Romero penaltıdan golünü atıyor.
Heh oynayın şimdi oynarsınız. Ananızın şeyini oynarsınız şimdi. Bir dakika.
Beşiktaş 1, Pendikspor 1.
He, gidin gidin çıkın he. Geri zekalı herif.
Pendikspor taraftarı mutlu.
İkiyi bulmazsan böyle olur. Ha. Ben dedim ya sana yiyeceğiz dedim.
Oscar Romero
Belliydi abi zaten.
Ben sana dedim abi yemeden durmuyor bu takım. Yemeden durmaz.
düzgün bir penaltı vuruşu.
Ulan ne kadar yumuşak hem de ya.
Süper Lig'deki ilk golünü böyle atıyor.
Ama sağ atacağı belliydi ya.
Ah seyirci.
Solak adam abi. Topun sağında duruyor. Tabii sağ atacak.
Soğukkanlı bir vuruş tam köşeye.
Bak bak kaç kişiyle gidiyorlar gol atmaya şimdi. At ikiyi rahatla ya.
Amartey.
Harbi abi biz bir öndeyken at işte. Öf.
Ciddiyetsiz ciddiyetsiz top oynuyor ya. E aynı ya hiç zihniyet hiç değişmemiş ya.
Koli. Masuaku'dan Rebic'e. Ante Rebic. Rebic yaptı ortasını Rebic. Kafa kaleci Erdem.
O nasıl vuruş lan yumuşacık.
Demir Ege'nin kafa vuruşu. Erdem'de kaldı top.
İki metre boyu var abi böyle mi olur yani?
Harbi abi ya.
Genç Demir Ege yükseldi
Topu
Zıplayıp gel.
kafayı vurdu.
vurmadı ki yani çaktı.
Ya kafasına çarpmış gibi.
Soluna uzandı.
Bir zımba gibi vur da bak nasıl giriyor.
Kontrolü sağladı Erdem.
Aha.
Nasıl yabancı madde atıyor bizimkiler?
Abi kalecinin ne suçu var? Kaleciye ne atıyorsunuz yani?
E bekletiyor. Bekletsin. Sizin oynadı mı bizimkiler sanki? Yarım saat.
Şimdi Serkan 90 artı 7
Ya git. Pendikspor ne var? Hiçbir şey yok.
Nasıl sövüyorlar?
penaltı pozisyonunda
Ceza yiyeceğiz bir de durduk yerde. Bizimkilere sövün abi sövecekseniz.
inceleme olmuştu.
Ya da yönetime sövün. Doğru düzgün transferler yapmadı diye.
Uzun süre beklemiştik.
Adamlar hiçbiri hazır değil.
Şimdi ceza sahası içi Rebic onun şutu.
Seni
Rebic senin de ben.
Top dışarıda.
Sıçtı.
Nasıl şut çekiyorsunuz abi ya?
Bu maçta yılanacak.
Oyun bir türlü başlayamadı.
Ya niye atıyorsunuz? Ben anlamıyorum seyirci abi.
Ha, atıyorlar ha.
Niye atıyorsunuz yani? Maç bitsin diyor. Oynansın ya adam oyunu başlatacak. Niye atıyorsunuz abi? Ha ne olacak yani? Öyle puan mı alacağız?
90 artı 9.
He pres.
Jean Onana. Hızlı bir top.
Allah.
Onur'un çabası ve topu oyun alanında tuttu Onur.
Onana ne abi işte böyle adamlar aldılar.
Ortasını da yaptı Onur. Son anda Wellington. Endri Çekici. Oscar Romero.
Onlar alsınlar abi.
Endri Çekici. Onur.
Bitir artık ya gidelim ya.
Kadir Sağlam maç bitti diyor.
Sizin gibi takımını vallahi kahretmesin senin gibi. Şu maçı şu hale getirdiler. Ben bildim ya beraber yiyeceğiz yiyeceğiz diye. Ben bildim yani.
Dur dur aç bir şeyler oluyor. Kavga mavga çıkar belki.
Puh sizin gibi takım.
Onun golü.
Herkes
İki takım sahadan birer puanla ayrılıyor. Rebic de son düdükten sonra sarı kart gördü.
ne yaptı?
お前はもう死んでいる。